Aa, bu tökezleme olmasa mükemmel bir gösteri olacak.
Galiba bileğimi kırdım.
Ne?
Ağırlığımı verip bırakacağım.
Bilemiyorum Scott. Bu hareketler hakemleri etkiler mi emin değilim.
Kırık bilekle lotusu yapamam. Sadece insanım Tanrı aşkına.
Yer değiştireceğiz.
Yemin ederim kafamı kesersen.
Ters pozisyonda demir lotusu yapacaklar.
Tanrım, yine aynı olacak.
Muhteşem bir şey için hız kazanıyorlar. Daha önce görmediğim bir şey deneyecekler gibi. Bu efsanevi Demir Lotus.
Hayır, yapmayın. Yanıldım. Bu intihar.